Zembereğinden boşaldı sanki kalbin. Çok korktum sana bir şey olacak diye. Daha iyisin değil mi?
Çok şaşırdım. Sesini duyunca kendi kendime uyduruyorum sandım. Delirdim sandım. Ama sana sarılınca, kokunu içime çekince geçti gitti bütün kara bulutlar. Ama kafam susmuyor baba. İçinde sorular dolu. O kadar yıl neredeydin? Niye gelmedin? Hiç mi özlemedin, merak etmedin bizi?
Merak etmez olur muyum hiç kızım? İmkanım vardı da gelmedim sanma. Bütün sorularını cevaplayacağım. Yaşadığım her şeyi bir bir anlatacağım. Kafanda bir şüphe zerresi kalmayacak. Ama önce sen anlat. Siz, siz niye İstanbul'a geldiniz? Ha? Niye dedenlerle birlikte kalmadınız?
Bana sorma baba.
Kızım, Bedriye de bana. Çekindiğin bir şey mi var?
Yok. Ama anam anlatır sana olan biten her şeyi. Sen bizim başımızdasın ya. O yeter de artar.
Hadi. Gidip Hasan'ı da alalım. Her şeyi başından anlatayım ikinize. Ha, Hasan'a da söyle. Kimse bilmeyecek. Ne benim yaşadığımı ne de buraya geldiğimi.
Anam da mı?
Şimdilik anana da.
Neden?
Kızım, her şeyi anlatınca anlarsın. Ama şunu bil. Benimle görüştüğünü Hasan'dan başka birine dersen beni tutuklarlar. O zaman ömür billah birbirimize kavuşamayız.
Allah korusun. Ölsem de söylemem. Asla, asla bırakmam ben seni. Hasan'ın ceviz kadar beyni vardı. Seni görünce mutluluktan o da şaşacak.
Hadi.